Zeynep, bak bakayım bana anne. Ne oldu annem? Anlat bakayım ne oldu?
Barış'ın halini gördün. Kurabiyeleri de gördün. Ne yapacağım ben anne?
Sevdiğim başka, sevenim başka.
Ben Barış'ı çok üzdüm. Çok kırdım onu.
Anneciğim insanız, hepimiz hata yaparız.
Ama söylemem gerekiyordu. Onu sevmediğimi söylemem gerekiyordu. O kendisi öğrendi. Anne saklamamam gerekiyordu ondan bunu. Hem sen hep söylersin işte gerçek er ya da geç ortaya çıkar. Anne aşk insanın hep karşısına beklemediği zamanda mı çıkar peki?
Beklemediği zamanda çıkar. Hiç istemediği zamanda çıkar. Böyle işler karışıkken çıkar. İstemediğin zamanda gelir. İtelersin gelir. Gelir.
Kafam çok karışık. İçim çok karışık. Ben çekip gitmek istiyorum. Kimsenin beni bulamayacağı bir yere gitmek istiyorum. Çok güzel bir ya.
Beğendiniz mi?
Bayıldım. Ben de.
Çok tatlısın biliyorsun değil mi?
Aa, öyle miyim ki acaba? Bilemedim yani. Poşetler. Buyurunuz.
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
Tamam.
Vay. Aynı filmlerdeki gibi ya.
Çok güzel, şu sobaya baksana, bayıldım.
Aynen.
Versen onları bana.
Ablan mı?
Ha.
Çok güzelmiş.
Genetik bizde. Şey yani, annem güzel, <laughs> ablam da güzel. Yoksa ben ne şey değil yani, ben kendimi niye yapayım canım, öyle bir şey yapar mıyım ki ya?
Hı hı.
Yapmam.
Çok teşekkür ederim ya.
Saçmalama canım, lafı bile olmaz.
İleride böyle bir yerim olsun istiyorum ya, böyle işte. Kaçıp kafa dinleyecek bir yer. Çok güzel.
E işte onun için getirdik seni de buraya zaten.
Sağ ol. Ben bir annemi arayıp haber vereyim. Sonra belki dışarıda biraz turlarız ha.
Olur. Ben de mutfaktakileri yerleştireyim. Sen de gel.
Tamam, ben de yardım edeyim.
İyi, kahvelerimizi bitirince çıkarız o zaman.
Ya ben biraz gerginim de.
Ela'yı görünce bir şeyciğin kalmaz. Hah kuzum, vardınız mı?
Geldik anneciğim. Ya burası o kadar güzel ki. Yani ben ileride sana böyle bir ev alacağım.
Hadi bakalım.
Yani tam olarak böyle bir yer olmasa da ne bileyim. Benim böyle ağaç evim vardı ya. Onu da böyle dağ evi gibi yaparız, olur mu?
<laughs> İyi tamam, bakarız.
Anneciğim, bana güvendiğin için teşekkür ederim.
Zeynep, yalnız bak o telefon kapanmayacak ha. Aradığımda açacaksın.
Tabii ki.
Bak seni gönderdiğime pişman etme beni.
Tamam anneciğim, merak etme. Neyse ben şimdi kapatıyorum, sonra yine ararım.
Tamam, hadi dikkat edin kendinize.
Ederiz, hadi öptüm.
Zeynep Hanım. Canı sıkkın da bu aralar biraz.
Hangimizin değil ki?
Yani.
Şehir dışında mı?
Şehir dışında arkadaşının evi vardı. Birkaç arkadaş oraya gittiler. Ben de izin verdim. Aslında hayatta vermezdim de. Hadi dedim, belki iyi gelir biraz. Vallahi iyi mi yaptım, kötü mü yaptım onu da bilmiyorum.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Zamanında bize izin vermediler de ne oldu? Kaçak göçek yine gitmedik mi?
O da doğru. Çıkalım mı? Tayfun gerilme bu kadar. Ya bir güven kendine şöyle. Ben yaparım da sen neleri atlattın şimdiye kadar. Bunu da atlatacaksın. Yapacağım de. Hem zaten içkiyi bıraktım demedin mi sen?
Bıraktım.
Tamam, hadi o zaman.
Vay, en sevdiğim adamım gelmiş. Ne haber?
Sağ olun Aksay Bey, siz nasılsınız?
İyi. Tabii senden gelecek haberlerle daha iyi olacağım.
Vallahi bende pek bir şey yok. Kerem hafta sonu ortalıkta olmayacak.
Ha, kaçamak var diyorsun yani.
Onun işi hiç belli olmaz. Uçağa binip Roma'ya bile gider canı sıkılınca. Tabii bir haber alırsam en kısa zamanda size iletirim.
Aynen. Haberleşiriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.